Atahan kedilerini mi besliyorsun sen?
Evet.
Aa, ne yiyor onlar?
Onlar mı mama?
Mama mı? Aa, kedilerinin kaç tane kedin var?
İki tane.
Diğerleri nerede?
Diğerleri oraya kaç.
Hmm, ne isimleri bunlar? Bunlara bir isim buldun mu?
Evet. Bu e, sütlaç, bu da şekerpare.
Ah, ne kadar tatlı bir isim koymuşsun. Sütlaç ve şekerpare çok güzeller.
Evet.
Neyle besliyorsun bunları?
Ne? E, sütlaç pare.
Hayır, ne yiyorlar onlar? Ne verdin?
Mama mama.
Nereden aldın mamaları?
E, ben poşetten aldım.
Hı hı, amcan almış değil mi?
Evet, amcam almış.
Evet, bunlara mama almış. Bak nasıl da yiyorlar iştahlı.
Evet, kıtır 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 yiyor.
Kıtır kıtır iştahlı bir şekilde yiyorlar değil mi?
Evet, çok mu seviyor mamaları?
Hı hı, seviyorlar.
O zaman bu suyun içinden mamayı çıkartayım.
Kendileri çıkarabilirler. Hayır, sen yeme.
Hayır, kokladım elimi.
Kokladın mı? Ne kokuyor?
Pis kokuyor.
Pis mi kokuyor?
Hı?
Ama kediler seviyor yine de. Sütlaç ve şekerpare öyle mi?
Kedilerin, kedilerin, kedilerin mamaları, kedilerin karnı çok açtı değil mi?
Evet, bak tavuk da geldi. Bak.
Çok sevmem ben.
Tavuk sevmiyor musun?
Evet, mutfağa giriyor. <gasps> Mutfağa girdi.
Aa, onu çıkarman gerekiyor.
Kapanıyor. Kişi kapanıyor dedim. Neden artık kaçtı mı?
Kapanıyor. Efendim?
Artık doydu mu?
Doydu onlar galiba değil mi?
Evet, birisi doymadı.
Doymadı mı? Bakalım ne yapıyorlar onlar orada. Ay, buraya mı kaçtılar? Çok uzağa gittiler.
Evet.
Evet.
Ama ben onları almak istiyorum.
<laughs> Sen çok iyi kalpli bir çocuksun Atahan.
Evet.
Onlara hiç zarar vermiyorsun sen.
Şimdi peşimden mi gelecek? O biraz sonra peşimden gelecek.
Hayır, biraz... Evet, iyice alışmaları gerekiyor sana. Sen onlara zarar vermeyince iyi...
İyice ben mama vereceğim ki alışacaklar bana.
Tabii alışacaklar, seni sevecekler ve senin kötü bir çocuk olmadığını anlayacaklar. Ama sen onları hırpalarsan, kuyruklarına basarsan...
Evet. Ben, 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 ben onları eğer seversem o da beni sevecek.
Tabii.
Ben böyle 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 yaparsam sevecek.
Tabii hayvanlar da insanları seviyor. İnsanlar hayvanları severse eğer.
Dur. Ama dur dur onu çıkartayım.
Ama korkutma, sen gel, onlar kendisi çıkıp mamalarını yiyecekler.
Zaten mi?
Ha, tamam aşkım.
Hayır. Hayır, çek gene.
Çekiyorum seni.
Çek.
Daha çektim, yeterli bu kadar.
Ama yeterli değil, daha da çek.
Evet, çok yaramazlık yapıyorsun. Üstün başın hep kirlenmiş. Atahan, üstü neden bu kadar kirli senin?
Çünkü dondurma döküldü.
Dondurma mı döküldü? Ama bu, böyle dondurma yenmez ki. Çok kirli yemiş. Neden dikkatli yemiyorsun?
Yanlış mı?
Yanlışlıkla mı oldu? Bir dahakine dikkatli olmalısın o zaman. Tamam, kedilerin maması artık orada kalsın. Diğer kardeşleri gelirse yer, tamam mı? Tamam, hadi, hadi bay bay de.
Bay bay.
Kapatıyorum.
Kapat.